Beni namaz kılarken görünce sinirden deli oldu adeta. Alt çizgi senin beynini yıkamışlar, kim yaptı bunu? Başımız bu mu gelecekti, cemaatçi mi oldun, tarikatçı mı oldun sen? Gibi şeyler söyledi. Demediğini bırakmadı. Babama telefon etti. Verdiği tepkiyi ben uyuşturucuya başlasam vermezdi eminim. Ben her şeye rağmen namazımı kılıyordum. Sonra Ramazan geldi, ben oruç tutmaya başladım. En sevdiğim yemekleri yapıyor, orucumu bozdurmaya çalışıyordu. Bir gün geldim bütün kitaplarımı parça parça etmiş. Çok kızdım, tartıştık. Ben yurda döneyim dedim, kaldığım yurt kapalı. Yurt açılana kadar nöbetçi yurtta kaldım. Uzun zamandır başım açık olsa da kıyafetlerime dikkat ediyor, fazla açık giyinmiyordum. Tesettürlü arkadaşlara imrenerek bakıyordum. Ne kadar isterdim bana evden çıkarken arkamdan dua eden ağzı dualı bir annem olmasını. Üzgün ama rahatlamış yüz. Babam bu konuda annem kadar